Evet, yeni videodan herkese selamlar arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ovayı kapıya bağladım. Çünkü bir saniye hemen şöyle çözelim. Şuradan da tutalım arkadaşlar. Çünkü ilk reaksiyon, ilk tepkiyi size de göstermek istiyorum. Ay! Maşallah. Tabi arkadaşlar. Maneje ilk salındığında atlar hop! Ne oluyor? Enerji patlaması yaşıyorlar. Haydi. Aman aman. Şimdi ben tek saldım arkadaşlar. Tek koşuşu şimdilik. Enerji patlaması tam istediğim gibi olmadı. Ama şimdi hemen yanına Ela'yı da salacağım. Daha iyi koşsunlar bakalım. Birbirlerinden hırslanıyorlar çünkü. Ova şu anda yatacak yer arıyor. Havada biraz bugün sert, poyraz esiyor. Ne oldu kızım? Sen bekle bakalım, bir de Ela'yı alıp gelelim yanına. Yat. Devrilecek. Hemen yanına gidelim. Ne oldu kız? Arkadaşlar rahatsız oldu bu defa. Çok hızlı yaklaştım ya. Biraz bekleseydik. Biraz beklemedik. Değil mi kızım? Sanki gören de bir şey yapacağız zannediyor. Ova. Normalde yatardı da anlamadım bugün. Kalkmak istedi. Evet. Derdi, işi gücü ot yemek ovanın. Dur bakalım. Ela'yı da getirelim yanına. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Ela'yı saldık. Ela'yı salarken Ela çok oynadı. Kapıyı biraz fazla açtım çarpmasın bir yerine diye. Ova firar etti bu sefer. Gördüğünüz gibi Ela burada. Ova burada. Tabi bir yere gitmedi. Ova zaten çok öyle kısak olduğu için bunlar kaçmazlar. Ot mot peşindeler. Şimdi benden kaçabilir ama elimdeki havuç poşetine güveniyorum. Gel kızım. Gel. Bak burada ne var. Gel. Seni kandırıyoruz bak. Bu kadar da açık sözlüyüm. Al. Allah. Ulan ayağım kaydı. Gözü görüyor mu avucu?
Arkadaşlar buraya bugün güzel yağmur yağdı. İyi. Bak şimdi. Bak şimdi gel kızım. Gel. Eloş gel. Gel kızım. Gel bir kütürdet bakayım bir. Sesini mi duysun? Ha. Alela. Havayı kıskandırıyorum arkadaşlar şu anda. Gel kızım, gel kızım, gel kızım. Gel. Oradaki ineklere bakıyor. Kaçma bak, yakalarsam kötü yapacağım seni. Gel buraya. <laughs> Arkadaşlar, Ela'da nasıl ayrılmıyor bir de onu göstereyim size. Aslında manejin kapısını açtım ben. Direkt dalacak ova. Otlara baktı. Otlar daha cazip geldi. İnşallah aygırların oraya gitmezsin kızım. Dikkat et bak bir de akşam akşam. Başımıza iş çıkartmayalım. Şşş. Şşş. Tipsiz. Yeşillikler gözünü döndürüyor işte böyle senin. Gel. Adam şeyi havucu tanımıyor ya. Ha işte havucu başta verdik fazla fazla. Şşt, şşt. Ya bakayım yiyecek misin o havucu? Yok. Bana mısın demiyor arkadaşlar. Havucumuzu da alalım yerden. Aldın havucu oradan. Heh. Bak bakayım bir tadına. Ot mu daha güzel havuç mu? Göremedi ama şu otların içinde adam havucu göremedi.
Güneş de tersten vuruyor. Al kızım. Al. Al. Hah, tadına baktın işte. Al kızım. Al. Al kızım. Aldın kızım onu. Heh. Adam böyle yakalarlar. Havuç mavuç yok sana, yürü. O havucu az sonra oradan alacağız. Maneje götürdükten sonra o hanıma, Ela hanıma bölüştüreceğiz. Zaten bir kilo yakın yediler. Ondan şey yapmıyor. Havuca bakmıyor, yüz çeviriyor. Öyle mi kızım? İyi iyi uğraştırmadın bizi. Arkadaşlar. Elim de doluydu. Kamerayı mamarayı çekeceğiz derken işte böyle aksilikler oluyor. Şşt! Yürü! Şşt! Şşt! Köpekleri ezmen. Evet. Kapımızı kapattığımıza göre artık. Şşt! Lan! Gördünüz mü arkadaşlar ovayı? Kronik ova. Köpekleri bu tekmeleyecek yani. Ay maşallah. Ay! Durmayın. Çarpışmayın da. <laughs> Maşallah maşallah. Şşt. ABS'ler çalışmıyor. Yerler çamur çünkü, kaygan. Aşırı çamur olmasa da güzel yağmur yağdı bugün. Aman bir şey yapma bak. Ova Hanım çok heyecanlısın. Şş, hadi köpekleri parçalayın. Dilediğin kadar kaç Ova Hanım. Kaçacak yerin yok. Evet. Ela orada diyor, o da gitmiyor. Hadi kız. Ne bakıp duruyorsun oraya? Arkadaşlar aygırın kokusunu alınca Ela gitmek istemiyor. Evet Ela dalaplıyor. Yani ne demek? Aygırı talep ediyor demek. Ondan gitmiyormuş oradan. Şşt. Ovada öyle bir şey yok. Ne oldu? Haydi. Bak yine uzaklaşmıyor, görüyor musunuz? Ela uzaklaşmıyor kapının ağzından. Çünkü neden? Aygırlarımızın kokusunu aldığı için. Maşallah maşallah. Hemşerim yolculuk nereye? <laughs> Ezme beni. Maşallah maşallah. Babanın enerjisi full. Şşt. Git lan. Şş, arkadaşlar duyuyor musunuz sizi? Maşallah maşallah. Hadi Eloş. Git de şöyle bir uzun bir koşun da çekeyim size. Yok illa de kapının ağzında bekleyeceğiz diyorlar. Hop. <laughs> Hadi siz ikiniz ben tek. Arkadaşlar kim alır yorumlara yazın. Fatih alır diyorsanız yorumlarda belirtin. İki kısağın hakkından gelemeyeceksek. Ay! Tipsizler sizi. Güneşte durun da kuruyun hadi. Soğuk esiyor bak. Arkadaşlar bugün soğuk rüzgar esiyor maşallah. Yağmurun ardından birden kış geri döndü. Bakın şu anda sağ yan koşuyor. Sağ ayağı daha önde çünkü. Şşt, hop! İkisi de sağ yana. Sağa dönerken sağ ayak önde olur zaten. Kızlar bunu da ben size öğretmeyeyim. Sonra düşersiniz bak. Yavaş! Yeter gari. Koşmayın. Koşmayın, kurumaya geçin. Siz beni uğraştırmayın. Ahırınızı aldığımda kuru bir şekilde hazır ve nazır olun. Beni uğraştırmayın arkadaşlar. Tamam mı? Baba tabi kimin umurunda. Koşacağım ben. Benim fıtratım bu dedi. Ela'nın gözü orada. Bakın. İyi takip ederseniz anlarsınız. Bunlar da bizim panterler. Şşt. Ay! Köpeği parçalayacaklar. Ellemeyin. Tek yakaladılar abi senin köpeği. Heh. Ne iş çeviriyorsunuz orada? Koklaşıyorlar arkadaşlar.
Hah, güneşte oralarda otlayın. 5-10 dakika kuruyun. Ben de size alayım. Zaten terlemediler de çok şükür. Hani yine de vücut kan ısındı. Onun bile soğuması gerekiyor. Ova senin başın alttan çıkıyor hep bak bu koşma fikri. Abi Ela yaş itibariyle de büyük olduğu için biraz daha oturaklı arkadaşlar. Atlar yaşlandıkça, yaşı arttıkça daha olgunlaşıyorlar. Bakın bakın. Ovadan her an köpeklere bir kick gelebilir. Tekme yani. Atma tamam mı kızım? Öldürürsün bak bir tanesini, başımıza iş açma. Arkadaşlar ayağındaki nal demir olduğu için Allah muhafaza öldürebilir. Güneş de gitti. Evet. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar olsun. Hoşçakalın.